Nasıl lan? Nasıl? Oğlum bu kadar adam bir kadını nasıl bulamıyorsunuz lan? Ha? Yakup delirtmeyin oğlum beni. Bulacaksınız onu. Bugün bulamazsanız gebertirim. Bulacaksınız onu. Yakup anladın?
Anlaşıldı abi.
Hüsrev abi.
Ne oldu?
Doktor geldi abi.
Gelsin. Bulun onu. Merhaba doktor, hoş geldin.
Hüsrev Bey, merhaba. Hüsrev Bey, malum Şehnaz Hanım bu sinir haplarını çok uzun zamandan beri kullandığından bir anda kesmesi sakıncalı. Akli durum artık stabil değildir. 24 saattir de bu ilaçları kullanmadığına göre 2-3 güne hafızası yerine gelebilir. Hatta daha önce bazı şeyleri hatırlamaya bile başlayabilir.
Elini çabuk tut diyorsun yani.
Anne bırakma beni anne.
Karakol. Karakol nerede acaba? Memur bey.
Buyurun hanımefendi. Hanımefendi buyurun. Hanımefendi buyurun.
Bu sabah tavuklara yem verdiniz değil mi?
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.